Evet, hadi bakalım uyku vakti.
Barca abi yaramazmış gerçekten.
Allah Allah, ne yaptınız?
Sen bakmadığın zaman çorbamı çıkarttık.
M K C.
Benim benim.
Ha, ha. Ee, duydun mu?
Neyi?
Bulaşık makinesi böyle tak diye bir ses çıkartıyor, bütün mutfak su.
Halledeyim istersen ben.
Yok yok, ben vanasını şey yapacağım, hortum bozuk da. Sen Kaan'a bakarsın.
Anne masal.
Barca abin okuyacakmış oğlum.
Oley!
Oley! Ne oley lan?
Uyudu mu?
Yok, masal istiyor.
Çıkayım.
Dur dur, şey Barca'yı soktum odaya.
Yok artık. O mu okuyacak masalını?
Ya bırak bırak takılsınlar. İyi gelecek Barca'ya, görürsün.
Bir varmış, bir yokmuş.
Çok korkunç anlat ama. Annem hiç anlatmıyor. Zaten kitaplarımız da bitti. Aklından uyduruyor, onlar da korkunçsuz.
Hmm. Bunu sen istedin dostum. Bir zamanlar bir avcı yaşarmış. Kocaman burnu olduğu için en uzaktaki kokuları bile alırmış. Bir gün ormanın derinliklerinden şu boylarda bir çocuğa rastlamış.
Çocuk mu?
Çocuk ya. Çocuk. Hem de sarı saçlı.
Kıvırcık mı yoksa?
Değil. Düz saçlı.
İyi bari.
Niye korkuyorsun lan sen? He? Baban polis değil mi senin?
Polis.
Kahraman değil mi?
Kahraman. Sence?
Bence en güçlüsü. Senin baban benim hayatımı kaç kere kurtardı biliyor musun?
Ya.
Ya çok kurtardı. O çünkü süper kahraman. Senin gibi. Hadi lan uyu artist. Kapat gözlerini. Bırak lan bu işleri. Sen de baban gibi numaracısın ha. Numaracısın lan. İki dakikada uyulur mu lan? Uyulur mu lan? Uyulur mu? Aslan parçası. Kapat gözlerini bakayım hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.